Arkadaşlar merhabalar. Bugün sizlerle beraber on bin kupa oluyoruz arkadaşlar. altmış kupa kaldı. beş yüz kal yapacağım. Bu, bu videoda beş yüz kal, e, iki yüz elli peni galiba. Bir dakika. beş yüz kal, beş yüz kal sonra iki yüz otuz, iki yüz kırk peni diyelim hadi. Sonra arkadaşlar bugün daha video gelecek. Bayağı gelir ya. Bir aslında ben bir gün bir saatlik video atmayı düşünüyordum ama o saat arasında da işim çıktı. E, işim çıkmadı da üşendim yani atmaya videoyu. Attık hemen ilk golümüzü. Biraz hızlı kasmaya başladım. Savaş topu gel savaş topu geldiğinde bir saat önceden sordum. Bir saat önce dokuz bin dokuz bin kaç kupaydım lan? dokuz bin altı yüz kupaydım.
Beş saat geçer.
Ee, şimdi dokuz bin dokuz yüz kırk kupayım. Yani buradan nasıl hızlı kastığımı öğrene görebiliyorsunuz. Şöyle bir trick shot'ımızı atıp maçımızı bitirelim. Arkadaşlar artı sekiz aldık. Ee, ben bir el hemen çift hesaplaşma oynayalım bir el. Çünkü tam beş yüz oluyor. Kupa düşmek istemediğimiz için sezon sonu. Bu arada sezonda siz eksi kaç yediniz? Ben eksi ka-, eksi yüz beş yedim.
Sabah altı başlayacak mısın?
Eksi yüz beş tane üzen bir eksi yüz beşti.
Oğlum üç gündür atmıyorsun. Bir de bari düzgün
Bayağı canımı yaktı o yüz beş. Ha, tam on bin kasacağım gün bunun olması üzdü harbi.
küpten de kurtul.
Arkadaşlar burada bu oyun bir ara kapalıydı ya. Bir ne kadarsa hangi saatler arasında onu tam söyleyeyim. Arkadaşlar hangi saatler arası? Ee, sanırım bir ile altı arası kapanmıştı. altıda açıldı oyun. Biz de zaten altıdan beri kasıyoruz. Video, videoyu da on iki bir arası tam yetiştiriyordum. Öyle de bir dezavantajımız olmuştu. Şöyle bir ultiye basıp Carl'ın yanına Carl'ı araçlayıp orada bir Carl'la Carl'ı kestik hatta lan. Şurada bir Primo. Jesse de var arkadaşlar. Jesse'ye de ben araçlıyorum. Kestim. Ve böyle maçımızı yendik arkadaşlar. Şimdi bir savaş topu atacağız. Oha lan çok kısa sürdü. Çok hızlı başladık videoya. Kaç maç attık arkadaşlar, bir dakika. Arkadaşlar iki maç çok hızlı geçmedi mi? Özellikle yani hesaplaşma çok hızlı geçti. Hemen şimdi savaş topumuza girelim arkadaşlar. Son maç.
Sonra bu tam olarak
beş yüz kar son maç.
Çok hızlı kasmaya başladığımı son zamanlarda fark etmişsinizdir. Zaten yeni tablete de geçtiğimin şerefi bu. Dediğim gibi dört bin kupadan başlamıştım kasmaya yirmi sekiz gün önce galiba. O zaman tabletim yoktu tabii. Babamın telefonundan falan oynuyordum o oyunu.
Neyse
O zamanlarda haliyle çok kasamıyordum. Ben günde iki yüz kupa falan ancak kasıyordum ama şimdi yani e, boş olduğum günler yüz, günde iki bin kupa bile kasabiliyorum şu an. Yani öyle bir duruma geldik.
Geliyorlar abi, geliyorlar.
Ya, sevindiren bir durum yani.
Gelemiyorlar. Engelliyorlar.
Şöyle e, ulti. Şöyle bir olur mu? Gol oldu. Tamam. E, beş yüz kupa Carlo yaptık arkadaşlar. Bu arada yeni klan açtım. altmış K diye gelmek isteyenler gelsin arkadaşlar. Çok güzel bir klan. Ama kimse yok şu an. Zaten daha yeni açtım.
Ya. Hepsi de gerçek.
Katılım kapalı yapmışım. Ha şöyle. Düşük kupalı arkadaşlar. Düşük kupalı hesaplar açıp geliyorlar böyle. Sen kötü oynuyorsun, sen altmış K yapamazsın falan diyorlar. elli bir, elli bindi, ben altmış bine çektim o kutayı çünkü yirmi, yirmi sekiz günlük bir sezon geliyor arkadaşlar. yirmi sekiz bin, günlük bir sezon düşünseniz ya arkadaşlar. yirmi sekiz günlük bir sezon düşünün. Kolaylıkla kasabileceğimizin anlamıdır bu. Şimdi arkadaşlar böyle e, beş yüz kupa kartımızı yaptık. Sıradaki karakterimiz Penny. Penny, tavşan Penny'miz var zaten. Bakayım bir şunları da. E, Penny'nin tarete vurduğu yerleri üç saniye yakar. Ee, diğeri daha iyi bence. O tabii ki. Tabii ki. Tabii ki. Son patlatan daha iyi. Son beş maç on bin kupa için arkadaşlar. on bin kupa geliyor arkadaşlar. Şimdi, şimdi atmayacağım tareti. Bu arada oyunun nasıl indirildiğini göstereceğim. Öyle bir Sigma Brawl nasıl indirilir diye bir video atacağım. Ya bu videodan sonra atarım herhalde, bilmiyorum. Bundan sonra. Patlarsa zaten çevresindeki dört kişiye sınırsız mermi atacak. Dı galiba. Ha, uzun zamandır Penny oynamıyorum. Ben kaç ne kadardır oynamıyorum? Bir ay oldu herhalde.
Güzel.
Kasmaya başladığımda Penny oynamamıştım. iki yüz kupada bırakmıştım ben Penny'yi. Tavşan Penny de zaten oyun bir ara kaç elmasa vermişti o? on dokuz elmasa falan mı ne indirmişti bu kostüm. Ben on dokuz elmasa almıştım indirimden.
İnşallah bugün de bir teklif var, onu göstereceğim zaten. Bomba teklif. Ah be.
Abi yavaş geliyor karakter.
Arkadaşlar.
Tanklara basın ama harbiden
Harbi çok berbat oldu bu ya.
gider o.
Çok berbat oldu bu.
Şey,
Olmaması gerekiyordu ya. Hemen maçı bitirip şey olurduk.
canı peşinden
Çok iyi, mis gibi. Arkadaşlar yayın açsam gelir misiniz?
ben giderim ya.
Birinci sorum, ikinci sorum. E, yayını nasıl telefon üzerine bağlayabiliyor, bağlanabiliyor? Yayın, çünkü ben denedim denedim olmadı hiç. Ona göre facecam'siz yayın açacak, açmak istiyorum o yüzden.
Az var.
Ya şu an yayın telefona bağladığım an yayınlar gelir. Yani mü- müsait olduğum günler müsait olduğum günlerde illaki gelir yani
Ama atarsın değil mi?
yayın. Bu arada şu an pek iyi oynayamadım, oynayabildiğim söylenemez.
yüz elli beş kişi oldu.
Kusura bakmayın, videoda biraz kötü oynuyorum.
Tazeledik. beş kişi daha üstüne geçti.
Ama gerçek hayattan çok güzel oynarım yani. Sigma Brawl'da Penny ile mesela on dört saniyede bir tam maçım vardı benim kasma döneminden önce.
Şimdi
on dört saniyede bir maç bitiyordu öyle öyle. beş dakikada sıfırdan iki yüze Penny kasmıştım o dönem hatta. Ee, şimdi son üç maç mı? Arkadaşlar.
Tekrar oldu kaldı köşeye. Vur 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 ediyor ama.
Bir şey söyle, bir dakika. yirmi yedi. Evet arkadaşlar, dört maç kaldı. dört maç. Ama Penny oynamayacağım. Penny biraz slow, slow yapıyor. O yüzden ben burada bir Nita oynarım. O Nita oynarım. Zaten kırmızı burunlu Nita'm da var.
Gitti.
Ee,
Doğan sana tokatlıyor.
daha hızlı saldırı, saldırılar arasındaki süre.
Oluyor.
Oo, çok iyiymiş bu. Hipera'yı alacağım. Zaten Nita'nın şu anki güncel Brawl Stars'taki hiperi de böyle değil miydi ya? Nita ile Nita'nın, bak gerçek B S oynuyorum ama Nita'nın hiperi ile hiç oynamadım. Yani o yüzden bilmiyorum.
Her şeyde devletten
Nus da hiç girmiyorum ben Nita. Özellikle Nita hiç oynamıyorum da. Lan nasıl gittin oraya? Oto kaleye doğru gitmiyor mu ya? Ben mi oğlum? Otolar hep kaleye doğru gider.
gelsin.
Şöyle hallettik arkadaşlar. Devam. Devam devam devam. Yani şu an slow atmıyor Nita, o yüzden Nita kasıyorum. Slow baksanıza otuz saniye sürdü maç.
Ya bu
Yani sekiz dakika şimdiden oldu video ya. Penny çok slow attı. iki buçuk dakika maç sürdü ama.
abi Q'da
Şimdi arkadaşlar on dokuz kupa. Ben bu on dokuz kupayı iki maça indireceğim.
nasıl atıyor ben anlamıyorum.
Ve onun için güzel bir karakter olan Shelly oynayacağım. Ha Shelly değil de Spike oynayalım. Spike. Spike. Spike'da doğru Spike'ım var. E, çifte aç açayım arkadaşlar.
Adım adım on binliğe yaklaştık. Son iki maç uzaklıktayız. Ee, inşallah. Şu an Türkiye birincisi yirmi yedi bin.
Hep yeni geldi.
O da S K Stun muydu? S K Sukun muydu? Bir şeydi. Aa, yanlış anlamayın ama S K S K U M ya da S S K Stum ikisinden birisi.
Gerçekten nefret ediyorum. Ben böyle bekliyorum.
Ha, Stum'du galiba. Bir bakacağım bu maçtan sonra, dert ettim. Şu tiki bir kestik arkadaşlar. Şurada bir e, ol, şurada bir daha demin olay vardı sanki. Şöyle bir kar sekiz bit. Oğlum ne oluyor lan? On maç ne ara bitti? sekiz biti kesersen maç bitiyor ha. Ölmedi yuh.
Al lan. Parak olsun. Biz de oynayalım oğlum. Kendimiz.
Arkadaşlar bu arada L Y M tagını kullanan herkese e, bir tane yan hesabımı vereceğim. Ama ya artı yedi ama ya öf. Arkadaşlar ya.
Geliyorum.
dört yüz kupalarda bir karakterim var mı? Bir şekilde hallederim yine.
Tamam. Bence yemeyiz lan, değil mi? Tamam, süper. Bir tanesi
Arkadaşlar dördüncülükte beş mi veriyor? dört yüzde aa of.
iki yüz yetmiş bir.
Bir dakika. beş yüz kupa daha yeni karlı kastık biliyorum ama.
Hızlı hızlı canlandıralım.
Bir dördüncü olmayı deneyeceğim karlı. Kaç veriyor? Ona göre ayarlayacağım. Eğer beş... Aa gerçi beş veriyorsa da sorun yoktu ki.
Ben alırım oğlum sen.
Na, şu, şu an büyük büyük hata yaptık arkadaşlar. Çiftte yine ikinci olurduk. Anladınız mı?
Yes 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 play. Yes play.
Ya Carl'ın muhtemelen bu videoda bir dokuz bin yirmi kupa falan olayım.
Ben öteki dünyaya götürdüm. Ama vermeyelim ya.
Carl'ı e, dört yüz seksen dörde düşürüp tam beş yüz yaparım ben.
Hayır ya. Ama
E, çünkü
ne olur gelemiyor.
dokuz bin yirmi pardon on bin yirmi olunca e, bu ulti niye attım hiç bilmiyorum ama.
Herkes hızlansın dedim ki.
Ya oğlum inşallah dördüncü olarak birisini kesmezsiniz lan. Kimse kesmeyin, beni kesin beni. Ben kes kes. Kes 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 kes. Kes kes. altmış dört canım. He tamam. Artı dört aldık arkadaşlar bu maç. Aa evet. Tıkırında işledi. Artı dört aldık. Büyük kutu açıyorum. Yani inşallah bu mega kutudan bir yirmi elmas falan verir ya. Bana en çok yirmi beş elmas verdi bir kere. yirmi beş elmasın sonunda şey almıştım. Anka almamıştım. Bir kostüm vardı. He, kırmızı bir Nita almıştım.
On lira gidelim mesela.
Şimdi Nita'mızı biz seçelim arkadaşlar. Şimdi Slova, Slovat mem karakter olarak. Ve on bin son maç arkadaşlar. on bin son maç.
Ya.
Hadi pencere iki yüz
Son maça girdik arkadaşlar. K- rakip çok kolay. Ve on beş saniyede alırız maçı diye düşünüyorum. Ama on beş saniyede biraz abartı oldu. yirmi beş saniyede alırız. Ee, arkadaşlar şu, şu bu bu ama hızlı counterlayan bir karakter ha. Üf. Delireceğim be. Garip oldu. Hayır ya arkadaşlar. O hayır be. Hayır. Maç uzansın istemiyorum ama ben. Ya şöyle insanın... Oha! Hızı arttı, vuruşu arttı. Ben hiç bilmiyordum bunu. Hız vuruşu artıyor. Mük be. Mükemmel bir yıldız gücüymüş bu. Arkadaşlar yani Nita main olabilirim. Bu oyunda sıradaki beş yüzüm Nita olabilir ve arkadaşlar. Arkadaşlar. on bin kupa oluyorum. on bin kupanın şerefine adını değiştir tarafından L Y M on K yapıyorum adımı. Ve tam on bin kupa arkadaşlar. on bin kupa olduk. Şimdi mega kutu aç açacağız arkadaşlar. İnşallah bir yirmi elmas verir. En kötü bir beş elmas falan verse yeridir. O zaman üç, iki, bir ve bastık. Arkadaşlar şimdi üç, iki, bir.
Yukarı götürüyorum.
İnşallah bir elmas verirsin be mega kutu be. Arkadaşlar ya. Of, bu çok kötü oldu ama. Neyse hiçbir sorun yok. on bin kupa olduk. Bu sezon hedef burası inşallah. Allah Allah yolumuzu açık ederse yaparız. Dediğim gibi yayın açmayı bir öğren öğrendiğim an yarın sabah belki gelebilir. Yarın sabah gelebilir. Bunu söyleyeyim. Bu akşam gelmez muhtemelen. Bu akşam bir tane daha video gelir. üç tane. Ya yarın sabah, yani yarın on ikiye kadar dört tane daha video gelecek bu kanala. Ama arkadaşlar bir short videosu atacağım. Ne bir short videosu daha atacağım. O da klan için. O zaman görüşürüz arkadaşlar ve bye bye.
Vallahi O P bir şey. Bir şey alan biri.